Bir bilim kurumu şu gün, şu saatte güneş tutulmasını göreceksiniz dese ve o an geldiğinde hiçbir şey görmeseniz ne dersiniz? Yanlış hesap yapmışlar dersiniz, değil mi? Ama bu açıklamayı yapan dini bir kurumsa şayet bazı dindarlar gerçeği görmek istemeyebilir. İşte benzer bir durum her Ramazan yaşanıyor. İmsak vakti meselesi. Aslında konu açık. Kur'an'da orucun başlangıç zamanı Bakara suresi 187. ayette gecenin siyahlığı siyah ipliğe, tan yerinin beyazlığı ise beyaz ipliğe benzetilerek anlatılmış. İlgili kısmı Diyanet İşleri'nin 1990 basımı Kur'an mealinden okuyalım. Tan yerinde beyaz iplik siyah iplikten sizce ayırt edilinceye kadar yiyin için. Ayetteki sizce ayırt edilinceye kadar ibaresi önemli ama ülkemizde Diyanet öyle bir hesap yapmış ki artık bu çizgi ayırt edilebilir diye ilan ettiği saatte biz bunu göremiyoruz. 5-10 dakikalık bir güvenlik zamanından da bahsetmiyoruz üstelik. Yerine göre bir saatlik sapma var. Diyanet'in hesaplamasında hata olduğu çok açık. Öyle ki kafanızı kaldırıp gökyüzüne baksanız bile fark edebilirsiniz bunu. Ama otorite sayılan dini bir kurum açıklama yapınca bu açıklama gerçeğe ters olsa bile bazı dindarlar bunu göremeyebiliyorlar. Üstelik bu hesaplama hatalı, yanlış hesap yapılıyor uyarılarına rağmen. Ülkemizde imsak vaktinin yanlış hesaplandığını Hüseyin Atay 80'li yıllardan beri dillendiriyordu. Günümüzde de Süleymaniye Vakfı bunu gündem etmeye çalışıyor. Peki Diyanet bu itirazlar üzerine ne tepki verdi? Ayet size göre ayırt edilinceye kadar diyor ama bizim duyurduğumuz saatte insanlar bunu ayırt edemiyor. Demek ki bizim yaptığımız hesapta bir hata var demediler. Bunun yerine ayetin çevirisinden size göre ayırt edilinceye kadar ifadesini sessizce çıkardılar. İnanmazsanız internette Diyanet İşleri'nin Kur'an mealleri sayfasına gidin. Menüden Diyanet İşleri Başkanlığı'nın veya Diyanet Vakfı'nın mealini seçin ve kendi gözlerinizle görün. 2025 Mart ayı için konuşuyorum. Ayetin orijinalinde olan bu ibare Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Diyanet Vakfı'nın meallerinde artık yok. Peki dini bir kurum neden Kur'an'daki bir ifadeyi çevirisinden çıkartır? Üstelik bu ifade daha önceki çevirilerinde varken ve açıkça görülüyorken. Gören gözler için burada alınacak büyük bir ders var ama asıl soru şu. Görmek isteyen var mı?